Merhaba Masal, nereye geldik?
Tiyatro.
Hangi adı ne?
Küçük Prens.
Evet, üç boyutlu tiyatroya geldik değil mi?
Bakın bunları aldık.
Evet, patlamış mısırlar, kolamızı da aldık.
Devasa ya.
Çok heyecanlı tiyatroyu bekliyoruz.
Evet.
<clears throat> Görüşürüz.
Arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Umarım burada bir tane daha sinema, burada bir tane daha tiyatro olur. Siz de gelirsiniz. Unutmayın.
Bak bu
Bir koyun küçük çalıları yiyorsa çiçekleri de yer mi?
Nereden geldiği belirsiz bir tohum çiçek açtı. Küçük Prens gözlerinin önünde bir mucizeye tanık olduğunu hissetti.
Günaydın. Ah, hala uyuyorum.
Masal, tiyatro nasıldı?
Çok güzel.
Çok eğlenceliydi değil mi? İlk defa böyle bir animasyonlu tiyatroya geldik.
Evet.
O zaman herkesin gelmesini bekleriz. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar.
Heh.
Şimdi aşağıda dinozor varmış.
Bir de ona bakacağız arkadaşlar.
Evet.
Görüşürüz.
Arkadaşlar, erkekler onu dinozorları çok seviyorsa belki bir gün siz de buraya gelebilirsiniz.
Evet.